من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah azim. Estağfirullah el kerim. Estağfirullah ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Racim olan, kovulmuş olan, lanetlenmiş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Ne'udhu billah sığınırız. E'udhu billah sığınırım. Ben sığınırım. Ne'udhu billah biz sığınırız Allah'a.
3'e gidiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman olan, Rahim olan, yani acıyan ve bağışlayan, koruyan, kollayan, acıyan, bağışlayan, merhamet eden Allahu Teala'nın ismiyle başlarım. Başlarız. <clears throat> Nasr suresinde ilk ayeti böyle laboratuvara yatırmış, kelime kelime ilk ayetin okunuşunu anlatmıştı.
Evet.
Burası kalın, burası peltek, burası ince, burası uzatıyor. Hatırlayın.
Hatırla.
Bir ders öncesi. Evet. İza ca demiyoruz. İzâ câe. İzâ câe.
Eğer
Ondan sonra Nasrullah.
ayrı.
Nasrullah değil. Nasrullahi vel feth. Geçersek fethu diye geçiyoruz. Tabi bizde, biz Türklerde boğaz biraz zayıf bizde. Pek bakmadığımız için kendimize boğazımızı sevmiyoruz değil mi? Aksine çok seviyoruz, öyle mi? O zaman ha'yı çıkartacağız. Feth. Mesela Sübhanek, Sübhaneke demiyoruz, Sübhaneke diyoruz.
Kolay, kolay geliyor.
Yani bu boğazın zayıflığından geliyor. Boğaz harflerini çok Böyle uğraşmıyoruz. Zor geliyor galiba. Subhanallah. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet o.
Bu harfine dikkat edin. Feth, fethu, feth. Vel fethu ve raytenna, fethu ve raytenna diye geçiyor. Fethu. Ha.
Vurgulayacaksın yani, değil mi?
Fethu. Ha, durduğun zaman feth, feth. Ha sonradan geliyor. Çünkü T'nin üzerinde cezim var. Evet, bu ayeti geçelim. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Bir de bizde Türkçeleştirme adına bazı kelimeleri, mesela Ramazan'a ırmazan diyor. Mesela Meryem, Meryem diyor. Türkçeleşmiş.
Ha, evet.
Beraket, bereket diyor. Ra inceliyor hem. Buna biz Türkçeleşme diyoruz. Yani Arapça olan kelimeleri Türkçe'ye leştirerek okuduğumuzdan dolayı bize zor geliyor. Beraket değil demiyoruz, bereket versin, bereket.
Bereket. Bereket ver.
Halbuki Ra harfi kural olarak, dil bilgisi kural olarak Arapçada, Kur'an'da Ra okunur, kalın okunur.
Kalın okun. Kalın oku.
Ra ve Ru. R'si ince okunur. Burada vereytennes, vereytennes, veraytennes. Ve, vera, veraytennes.
Ama zaten vere demek çok zor ya. Vere aitten de daha güzel.
İnşallah.
Vere çok kısa. Yok, çok zor geliyor vere.
Subhanekallahümme ve bihamdik ve tebârek esmük. Ve tebâre, barek esmük diyor. Bare. Halbuki tam tersi. Ve tebera.
Evet. Tabii B ince çünkü.
B, ra, B ince, ra kalın.
Tam tersi.
İyi bakıyorsunuz ya. Biliyor musunuz bunları? İyi bakıyorum ben. Dinliyorsun. Güzel dinliyorsun ama ya. Güzel dinliyor olunca ben de güzel anlatasım geliyor ya. Allah razı olsun ya. Bir kişi bile çok fark eder. Anlatana baktığınız zaman onun iştahı açılır yani. Daha anlatsam diye, daha güzel anlatsam diye. Yani siz baktıkça, karşıdaki baktıkça sizin istekleriniz bana yansır. Ben de sizin istediğiniz gibi konuşurum veya anlatırım. Ama bakan yoksa, hiç dinleyen yoksa bir şey aklıma gelmez.
Doğru.
Anlatanın aklına gelmez bir şey.
Doğru.
Çok önemli. Evet, vera'eyten nâs.
Ve ra'eyten nas değil, nas, nase. Ve ra'eyten nase.
Na ince.
Na'yı kalın oku diyor, uzatıyor diye ne'yi kalın okuyoruz, öyle bir şey yok.
Na ince, evet.
Ve ra'eyten nase, nase. Ve ra'eyten nasa, nase değil, na değil, nase.
Evet.
Ve ra. Bir de burada dikkat edeceğimiz şey, verayten nas, veray, veray. Elifi yani kestirmeden gitmiyoruz.
Kestirmeden gidiyor.
Mesela inna atayna, tıraşlıyoruz, kesiyoruz elifi burada. İnna a'tayna. Vera eyten nas. Vera eyten nas. Vera eyten nas diye veray. Vera eyten nas. Elifi orada yutmayalım. İnna a'tayna'daki elifi yuttuğumuz gibi böyle. İnna a'tayna değil mesela. İnna a'tayna. Burada da verayten nas deriz. Vera eyten nas. Vera eyten nase. Vera eyten nase de değil. Nase. Yedhulûne. Ve ra'eyten nase yedulûne, yedhulûne. Yine burada hırıltılı olan ha'da bir eksiklik var. Orada yine zor geliyor herhalde. Veya öyle hırıltılı harf olduğunu bilmiyor ha'nın. Yedulûne deyip geçiyor. Yedulûne. Ve ra'eyten nase yedulûne, yedulûne fi dinillah. Yedulûne. Yedhulû. Yedhu. Yedhulûne. Anladınız mı? Yedhulûne.
Evet.
Yedulûne değil. Yedhulûne. Yedhulûne fi dinillahi. Yedhulûne fi dinillah faca. Fi dinillah faca değil.
Fi Fidi mi? Fici.
Fi di. O buradaki iki tane fi, ikisi de uzatmalar yan yana geldiğinde fi de uzatıyor, di de uzatıyor. Birisini es geçenler olabilir. Yedhulûne fi dinillah gibi birisini uzatmadan geçenler olabiliyor. İkisi de uzatıyor. Fi dinillahi. Nillahi değil.
Değil. İnce giriyorsun.
Fi dinillahi. Nillahi. Nillah değil. Billah değil.
Değil.
Billah değil, billahi değil. Lillahi değil. İnce. Allah lafzının okunuşundaki kural şudur. Burada Allah lafzı gelmiş. Allah kelimesi. Ondan önceki harfin harekesi esle alttaysa ince okuyacağız. Ama biz Eûzü besmele çekerken mesela Eûzü billahi, billahi, billahi ya.
İyi, evet.
Bismillahi değil, bismillahi. Burada da fi dinillahi değil. Anlıyor musunuz?
Evet.
Fi dinillahi.
Evet, ince.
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 Fi dinillahi değil. Değil mi? Söyle bakayım.
Fi dinillahi.
Zaten sen.
İnşallah.
Maşallah. Oku desem hepsini çok güzel okursun. Benden güzel okursun değil mi? Evet. Annesi öğretiyor çünkü. Annesi de hafız galiba. Annen hafız mı? Ha değil. Ama annen öğretiyor değil mi sana? Aferin. Bu çocukların oluşu yok mu? Bir tane de olsa yetiyor yani bize. Hep olun, tamam mı? Hep camide olun siz. Biriniz gelin, biriniz gidin yani. Siz varsanız bizim duamız kabul. Siz varsanız namazlarımız kabul. Çünkü günahınız yok. Günahsızlar aramızda olduğu müddetçe her şey güzel.
Evet. Evet.
Fi dinillahi değil arkadaşlar. Fi dinillahi. İnce okuyacağız. Allah lafzını ince okuyacağız hocam. Efvaca. Efvaca. Efva. Efve.
Evet.
Vaca. Ya kalınlaştırmayalım yani. Efvece. Efvaca değil. Efvaca. Fi dinillahi efvaca değil. Efvece. Hele o f'den vava geçişte zor oluyor. Effece deyip geçiyor. Effece veya effaca deyip gidiyor yani. Efvece. Küfüven, küfüfen değil mesela. O F'den vava geçişler zordur. Vav'dan F'ye falan geçişler zordur. O zor olduğu için düz gidiyor. Effaca. Efvece. Efvece. İyi anla bak. İyi dinle. Efvece. Effaca değil. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا değil.
Bir daha doğru söyle.
Allah affetsin.
Abi.
İnşallah Rabbim tamamını ver yazsın inşallah. Fesebbih bihamdi rabbike ve estağfirüh innehu kâne tevvâbâ. El Fatiha.